Hıfzı Veldet Velidedeoğlu. Velidedeoğlu hukuk profesörü, yazar ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası hazırlayıcılarındandır. Atatürk'ün Söylev'ini sadeleştiren isim olarak tarihe geçmiştir. Anı ve tarih eserlerinde roman üslubunu benimsemiştir. Hukuk dilinin sadeleşmesine öncülük etmiştir. İki Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nı bizzat gözlemlemiş bir tanıktır. Velidedeoğlu hem hukuk dilinin sadeleşmesine yaptığı katkılarla hem de Kurtuluş Savaşı'nın canlı tanığı olarak kaleme aldığı anılarıyla Türk düşünce hayatında özel bir yere sahiptir. Eserleri, hukukçular kadar tarih meraklıları için de değerli kaynaklardır. Velidedeoğlu başlıca eserleri, hukuk çalışmaları, Türk Medeni Hukuku, Türk Yurttaşlar Yasası Terimler Kılavuzu, Ailenin Çilesi Boşanma, Tarih ve Anı, Milli Mücadele Anıları, Anıların İzinde, Türkiye'de Üç Devir, Devirden Devire, Atatürk Çalışmaları, Söylev, Deneme ve İnceleme, Sağsız Solsuz Demokrasi, Yol Kesen Irmak, on iki Mart Faşizminin Felsefesi, diğer eserler, Hayat, Hukuk ve Cemiyet, İnsancı Yolcular, Çağdaş Düşünce, Zeka Kütüphane.